Selam gençler, hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir konu bir soru video serisine ısı sıcaklık genleşme sorusuyla devam ediyoruz. ÖSYM geçmiş yıllarda da defalarca ısı iletim katsayısıyla ilgili sorular sordu. Bu senede M S Ü sınavında bu tarz bir soru geldi. Dolayısıyla T Y T sınavında da gelebilir arkadaşlar. Fizik dersinden proje ödevi alan Zeynep ısı yalıtımı yüksek bir taşıma kabı tasarlamak istiyor. Kabın dış yüzeyinde kullanılacak malzemeyi almak için bir yapı marketine giden Zeynep ısı yalıtım, ısı iletim katsayısı, et kalınlığı ve dış yüzey rengi birbirinden farklı olan malzemeler arasından hangisi gibi bir tercih yaptığında istenilen sonuca ulaşır? Öncelikle burada ısı yalıtımı yüksek bir kap ne demek? İçerideki ısıyı dışarı aktarmayan ya da dışarıdaki ısıyı içeri getirmeyen bir kap demek. Yani termos tarzında bir şey. Termosa sıcak su koyarsanız sıcak kalır. Soğuk su koyarsanız soğuk kalır. Yani dışarıyla içeriği birbirinden yalıtmasını istiyoruz. Ve bunun iyi bir şekilde olmasını istiyorsak kabın dışında kullanacağımız malzemenin ısı iletim katsayısı yüksek değil, düşük olması gerekiyor. Çünkü yüksek olursa ısıyı çabuk iletir anlamına geliyor. Yani sen içeri sıcak bir cisim koyduğun zaman bu cismin sıcaklığından dolayı dışarısı da diyelim soğuksa ne olur? İçeriden dışarıya doğru ısı transferi olur. Eğer bu kabın dışında kullanılan, yani şurada kullanılan malzemenin ısı iletim katsayısı iyi ise ısıyı iyi iletir anlamına geliyor. Bu da bizim işimize gelmiyor. Biz ısıyı iletmeyen bir malzeme istiyoruz. O zaman ısı iletim katsayısının düşük olması gerekir. Diğer bir olayımız nedir? Et kalınlığı. Et kalınlığı derken şu duvarın kalınlığından bahsediyor. Gençler, bu duvarın kalınlığı ne kadar fazlaysa içeriyle dışarıyı birbirinden o kadar fazla yalıtırsın. Yani şu kalınlıktan bahsediyoruz. Buna et kalınlığı da deniyor. Bu kalınlık ince olursa, kabul edelim. Mesela farz edelim şu kadarlık bir kalınlık var diyelim. Çizemedim pardon. Yani şöyle çizelim. Çok ince bir kalınlığı olursa ne olur? İçerisi dışarıya, dışarı da içeriye çok rahat bir şekilde ısı aktarımı olur. Dolayısıyla et kalınlığının fazla olması ge- gerekir. Dış renk, yani kabın en son dış renginin de beyaz olması lazım. Çünkü beyaz renk üzerine gelen bütün renkleri yansıtır. Siyah renk olursa bütün ışığı emer. Dolayısıyla kap gereksiz yere ısınmaya başlar. E biz de ısı yalıtımı yüksek bir kap yapmak istiyoruz. Yani bu kabın ısınmasını istemeyiz. Dolayısıyla da beyaz tercih edilmesi gerekiyor. Tüm şartları birleştirdiğimizde cevabın E şıkkı olduğunu görüyoruz.
Yani bu geçen yıllarda da ÖSYM ısı iletim katsayısı ile ilgili bu tarzda sorular da sordu. Mesela işte evlerde e, tencereleri karıştırmak için genelde nasıl kaşıklar kullanıyoruz? Tahta. Neden tahta kaşık? Çünkü tahta ısı iletimi düşük olan bir madde olduğu için yemeğin sıcaklığını elimize ulaştırmıyor ya da çok geç ulaştırıyor. Ama demir kaşık kullanırsak çabucak elimize bu ısı iletiliyor. Bu tarzda da sorular gelmişti. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.